Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 25 Mart Cumartesi günüm. Saat 11, 11.30 falan olması lazım. Biraz geç açtım videoyu çünkü bugün Muhammed evde. O da çocuklara bakarken ben de biraz kendime baktım. <laughs> Biraz makyaj yaptım, saçlarımı yaptım. İyi geliyor böyle sabahtan hazırlanmak. Şimdi bebetolar uyuyor ama büyük ihtimalle kısa bir uyku olacak. Birazdan uyanırlar. O yüzden ben de hızlıca videoyu açmak istedim. Aslında ben dün video çekiyordum. Başlamıştım sabah. Böyle ilerledim birkaç saat vesaire. Sonra çok yoğun bir gün oldu ve ben videoya devam edemedim. En son işte çocuklara banyo yaptırdım. Hepimiz pert olduk. Birazcık ağlamalar, birazcık işte bağırışlar, çağrışlar. En son herkes uyudu. O şekilde hani gün son buldu. Ben de zaten hani uzun saatler boyunca telefonu elime alamadım. Ben dedim baştan başlayayım. Bugün inşallah güzel bir video çekerim sizler için. Bugüne bir planım yok aslında. Sadece hani Muhammed'le parka gideriz diye düşünüyorum. Çocukları falan götürürüz. Ben de biraz yürümüş olurum. Gerçi Muhammed oruçlu, bilmiyorum hani ne kadar süre dolaşabiliriz. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. İnşallah kolaylıkla oruçlarınızı tutabilirsiniz. Ben bebetoları emzirdiğim için tutmuyorum. Bugün bir de size yaptığım küçük bir kış alışverişi var. Onu göstereceğim. Aslında dün sabah videoda bahsettim. Akşam göstereceğim dedim. Ama dün video iptal olunca o da kaldı. Bugün de diyorum ki acaba bebekler uyuyorken şimdiden göstersem mi? Bilmiyorum. Fırsat bulursam göstereceğim şimdi. Bu arada odadan çıkarken şunu gördüm. Molfix aldım. Yeniden Molfix aldım. Bayağı önceki bir videoda bahsetmiştim. Bir Sleepy kullandım, bir Molfix kullandım diye. Molfix'in renginden çok memnun kalmadım. Çünkü karanlıkta çok algılayamıyorum. Çiş yapmış mı yapmamış mı. Önündeki çizgisi de çok net değil bence. Ama sızdırmazlığı daha iyi olduğu için, ki bu <laughs> daha önemli bir kriter. O yüzden onu aldım. Kaç tane aldım? 400 tane aldım en son işte. O da sanırım bize 20-25 gün, belki bir ay gidebilir. Bugün hava aşırı güzel, çok güzel güneşli. Geçen hafta bir güneşli bir yağmurluydu. O yüzden park çok keyifli olur herhalde. Salonda Muhammed toplamış. Ben robotu çalıştırmak için bütün eşyaları böyle kaldırmıştım. Koltukların üstüne koymuştum. O da yerleştirmiş bu arada ben size video çekerken. Ben şimdi salona geldim. Akşamı beklemeyeceğim. Şimdi çekeceğim. Çünkü gündüz sakin olabiliyor ama akşam ne olacağı belli olmuyor. Ben de aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü evet, hangi aydayız? Mart ayındayız. Hatta Mart bitmek üzere. Kış alışverişi ne alaka? Aslında bilmiyorum, belki çoğunuz yapıyorsunuzdur ama ben biten sezonla ilgili alışveriş yapmayı çok seviyorum. Evet. Bu arada bu tişörtle ne kadar devam ederim videoyu bilmiyorum. Dün sanırım 7-8 kez üstümü değiştirdim. Sürekli kusuyorlar. Neyse.
Şimdi bu birinci kazak. Buna bayıldım desenlerine. Bakalım kalitesi nasıl, onu bilmiyorum. Denemem lazım. Ama çok tatlı, kollarında da şöyle güzel bir desen var. Beğendim. Hani güzel, tatlı ama sadece boğazından emin değilim. Beni çok mu bunaltır acaba? Şöyle. Güzel. Kazak daha almasaydım olmazdı. Ho ho ho. Ne yazıyor? How about snow? Bu diğeri gibi çıkmadı. Bu bayağı polyestermiş. Ben beğenmedim. Şunu çok beğenerek aldım. Renkleri çok hoşuma gitti. Bak bu da çok güzel. Malı çok... Aa, içi çok güzelmiş. Şöyle bir kazak. Evet, bu çok güzelmiş ya. Bunu beğendim. Bayağı güzel bir kazak. Çok uzun değil. Hatta hiç uzun değil. Biraz kısa bile sayılır. Ama çok güzel ya. Kolları falan. Bayağı beğendim. Ve şu, ben bunu çok uzun zamandır istiyordum. Sürekli de bitiyordu. Sonra ben işte karar veremiyordum, almıyordum falan. Ama şimdi bedeninde bulunca aldım. Ya çok tatlı. Ama beklediğimden daha inceymiş. Arkası böyle düz mavi. Önü böyle. Çok tatlı. Tam böyle evde tayt üstüne. Hatta benim mavi tayt. Aa, o hamile taytıydı. <laughs> Tamam, pardon. <laughs> Evet, güzel. Bunu da beğendim. Kararsızım, bir de Muhammed'e göstereceğim. Çünkü benim çok beğendiğim bazı o hiç beğenmeyebiliyor. Yaptığı yorumlar da etkiliyor beni fark etmeden. <laughs> Kazaklar bunlar. Şunu göstereceğim. Bunu yaz için aldım. Yani eski sezon değil. Şöyle bir ürün. Bu da çok polyester. Ama pamuklar da çok çabuk yıpranıyor, soluyor. Bilmiyorum. Şöyle. Bu bluzlarla şey önemli. Şu oyuntusu çok fazla olabiliyor. O da güzel durmuyor. Halter yaka gibi falan duruyor. Bunu da denemek lazım. Bunun güzel kısmı çıt çıtlı olması. Bunda da çok kararsız kaldım. Bunu çünkü çok polyestermiş. Yani bugün gelen ürünlerin çoğu polyester. Aslında ya tabii yazıyor internette. Trendyol'da yazıyor ama bakayım, deneyip karar vereceğim galiba. Sizce kazakların hepsi kalsın mı? <laughs> Bu arada ben bunları toplarken sizinle de ufak bir sohbet edeyim. Dün doğum sonrası ikinci ay kontrolüme gittim. 3,5 aylıkken gittim. Bu zaten klasik yaşanan bir şeymiş, söylemişlerdi. Vakit bulamıyor insanlar demişlerdi. Neyse, kontrole gittim. Sizle paylaşmak istediğim önemli birkaç kritik konum var. Benim aşırı derecede saçlarım dökülüyor. Yani bilmiyorum. Ya anlaşılmıyor büyük ihtimalle kameradan. Yani şu an şu kadar saçlarım Benim şöyle falandı. Yani bayağı saçım vardı. Sürekli dökülüyor. Mesela birazdan büyük plan toplayacağım saçımı çünkü hazır ev süpürmüşken <laughs> sürekli yani her yer saç oluyor. Onun için yani ondan bahsettim. Çok güçsüz olduğumdan bahsettim. Uykumu alamadığımdan bahsettim. Yani genel anlamda bir enerji ve vitaminsizlik hissettiğimi söyledim doktora. Zaten hani yüzümden falan da bilmiyorum belli mi? Doğum ya hamilelikte herkesin öyledir tabii ki de böyle yüzüm aşırı canlıydı. Böyle yanaklarım alaldı böyle. Yüzümden enerji akıyordu. Çocukları doğurduktan sonra zaten doğum sonrası bir tane fotoğrafım var. Ruhum çekilmiş gibi bembeyazım. Yani çok güçsüz hissediyorum kendimi. Rengim falan da bayağı attı. O yüzden bir kan tahlili, yani bayağı kapsamlı bir kan tahlili. İşte <laughs> tiroidime bakacak, işte çinkoma, D vitaminime vesaire böyle her şeye baktığı bir tahlil istedi. Dün işte kan verdim. Sonuçlar çıktı ama tabii onun yorumunun üstüne işte konuşacağız. Değerlerime göre pazartesi bana yeni reçete yazacak. Ama dünkü konuştuklarımızın üstüne bana hani ilaçları değil takviyelerimi düzenledi tekrar. İşte Osteocare kullanıyorum. Onu zaten kullanıyordum. Elemental 3 kullanıyordum. Onu değiştirdik. Elemental 3 kullanıyordum. Onu Pharmaton'a çevirdik. Bu şekilde yani çok fazla değiştirmedik ama bir tek Elemental 3'ü Pharmaton'la değiştirdik. Onda yani bugün ikinci içişim, bilmiyorum. Etkisini görmem tabii ki de zaman alır. Onun haricinde sanırım benim biraz daha fazla meyve falan yemem gerek. Sürekli bir şey, sürekli bir şey yiyip içiyorum. Yani onun ya bunu ya şu süt yapıyor, bu gazı gideriyor derken tam olarak istediğim şeyleri de yiyemiyorum yani. Bakalım, şimdilik doktor şeyleri böyleydi. Evet, biz çıktık. Ah, Bora kuşun üstü açık kalmış. Parka gidiyoruz. Ben yine denemelerdeyim. Bu sefer Muhammed'le deneyeceğim. O yine yanımda ama kendim kontrol edeceğim. Evet, biz geldik parka. Hava çok güzel. Parkta bayağı kalabalık. Muhammed de diyor ki şimdi ben yolda gelirken bana pratik olsun diye ben sürüyorum.
Eğitime çıkarttık, araç sürüş eğitimine, ama bebek arabası.
Yani şey diyor, insanlar görünce yanlış anlayacak, niye yardım etmiyor adama bak ne kadar kaba diyecekler dedi ama bence bu benim gelişimim için önemli. Bak bu üçüncü gelişim.
Evet, senin gelişimin önemli ama. Çöplerde.
Bence bir sonraki mesela yarın da gelsek, pazartesi artık ben tek gelirim.
Hadi bakalım inşallah. Eğitimlerini tamamlarsan takdir belgesi vereceğim.
Evet, biz çıkıyoruz, saat 3 oldu. Hem çocuklar acıkmıştır, böyle dışarıda havadan sıcaktan bayılıp uyuyorlar ama eve gidince hemen ciyaklıyorlar, karınları acıkıyor. Eve dönüyoruz. Bir de dışarısı da çok sıcakmış.
Beni buradan nasıl geçirdin sen az önce?
Şu sol tarafı bastırıp kaldıracaksın. Ben artık yolları öğrendim.
Yok, orayı ben anladım zaten de az önce hiç dikkat etmemişim ben.
Heh. Tamam. Ya etmezsin.
Evet, biz geldik eve. Ben şimdi bu minnoşları altını değiştirip karınlarını doyuracağım. Baygın halde uyuyorlardı ama kaldıracağım şimdi. Az önce annemle konuştum. Gideceklerini söyledi bana. <laughs> Artık gitmeye hani karar verdik. Ne zaman diyorsanız gidelim dedi. Biz de işte konuştuk. Haftaya cuma falan bir değişiklik olmazsa gidecekler. Ben şimdi onlar gitmeden yapacaklarımı listelemem lazım. Hazırlanayım yani, bir anda da tek kalamam ki. Şimdi şey yapacağım. Kemalpaşa tatlısı yapacağım akşam için. Şunu almıştım marketten. Bir de kaymak aldım. Onları arkadaki tarife göre yapıyorum. Hazırladım şimdi. İçine de ekleyeceğim. 15-20 dakika pişse yeter. Basit. Zaten zor olsa yapamazdım şu an. <laughs> İmkansız. Az önce kargo geldi. Merak ettiğim, almayı çok istediğim bir şey geldi. Büyük bir kutu. Kutuyu açınca size göstereyim ne aldığımı. Ben şimdi salonu topluyorum. Her yer çocukların eşyaları var. Sonra da kutuyu birlikte açarız.
Onu zaten Bolu'ya götürmüştük. Orada da bıraktık.
Ha, hatırladım, tamam, doğru değil.
Verdi biri. O değil. Bayağı çok kullandı. Aynısını ikincisini aldı.
Evet, saat 5 falan, 5'e 10 geçiyor. Çocuklar uyanık. İkisi de babamda. Birisi annem daha doğrusu da babam devam edecek. Ben de şunu açıyorum. Evet, bunu aldım. Şimdi bizim evet daha çok var ek gıdaya ama her şeyin fiyatı pahalandığı için ben de bunu almaya karar vermiştim. O yüzden karar verdiğim için aldım. Şeyden aldım ama Trendyol'dan almadım. Hepsiburada'dan aldım. Orada yaklaşık 250 lira daha uygundu. Yani nasıl bilmiyorum, merak ediyorum aslında. Evet, şöyle bir ürün. Çok tatlı ya, bayağı pratik duruyor. Güzel bir cihaz. Beğendim, bayağı beğendim. Tabii ki bilmiyorum, kullanmadım. Ben bunu deneyimleyip size de anlatacağım. Ama yorumları çok iyiydi. Yani herkes o kadar memnun kalmış ki kimisi kendisine bile hani sebze vesaire haşlamış. Bunun şurada rondo kısmı da var. O çok güzel. Yani istediğinizde tavuk suyu ya da normal sebze suyu vesaire ekleyip çorba bile yapabiliyorsunuz. Ek gıda sürecinde beni nasıl bir şey bekliyor bilmiyorum. Onunla ilgili kafamda bir sürü şey var. Ama bebekten bebeğe de her şey değişiyor. Onlar biraz beni yönlendirecek. Dediğim gibi şimdiden aldım. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu arkadaş kanguru da benle beraber.
Evet, annemle babam çıktılar şimdi. Annem iftarı Eyüp'te yapmak istedi. Daha doğrusu gitmek istediği 3 yer var şu anda. Eyüp, Sultanahmet, bir de Eminönü'nde. Hem orucunu açmak hem de orada teravih kılmak istiyor. Tabii çok kalabalıksa belki teravih kılmam ama dedi. Eyüp'e falan gitti. Yani yazın vesaire de gitmişti. Daha önce de gitti yani çocukluğundan beri gittiği bir yer ama hani iftarını açmak istiyor. Bugün de artık saat çok yaklaştığı için hani Eyüp en yakın, oraya gidelim dediler. Bizim evde şimdi 3 adam da uyuyor. <laughs> Yani çocuklar hemen uyanabilir, her an uyanabilir ama ben de annemler gitmeden bu hafta yapılacaklarımın listesini hazırlayacağım. Sanırım cuma gidecekler. Hemen böyle eksiklerimi hazırlamam gerek. Çünkü onlar gidince zor olur, yapamam yani. Hem buzluğa atılacak bazı şeyler var aklımda. Hem mesela örneğin saçımı kestireceğim. Onlar gittikten sonra hafta içi asla gidemem herhalde çocuklarla. Öyle o tarz birkaç işlerimi listeleyeceğim. Aslında dün annem buzluğa mantı yapıp attı. Bir de kızartmalı köfte yapıp attı. O tarz böyle birkaç bir şey daha var aklımda. Onları hazırlamak istiyorum. Öyle onları listeleyeceğim. Böyle garip oldu. Şimdi gittiler. Gideceklerini konuştuk. Sonra onun üstüne iftara gittiler ya, ev bir anda aşırı sessiz. Bilmiyorum, çok zor olacak ya. Onlara da zor olacak. Bana da zor olacak bence. Bence çocuklara da zor olacak. Yani alıştılar diye düşünüyorum. Direkt böyle kişiyi tanımasalar da bence eksikliğini aşırı hissedecekler. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Yine gelirler, biz gideriz. Ama bir hissedilecek yani o şey. Evet, biz iftarı yaptık. Daha doğrusu Muhammed yaptı. Orucunu açtı. Ben de akşam yemeği gibi yedim. Çocuklar zor bir şekilde uyudu. Annemler de yoktu yani çok plansız oldu bu. Ben de yemeği falan hazırladım. Zaten saçım başıma dağılmış. İnşallah bundan sonra daha böyle planlı programlı ilerleyeceğiz. Öyle işte, şimdi çay demledik. Tatlı yiyeceğiz. Öyle. Ben de zaten çok oturamam. Makyajımı falan silip yatarım. Çünkü çok zor oluyor. Her seferinde aynı şeyi <laughs> söylüyorum ama. O yüzden de bugünlük de bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.